Herkese merhaba. Bugünlerde belki ilanlarda sıkça gördüğünüz Katar'da acil tıp, pediatri ve aile hekimliği uzmanlarından hekim alımları olacak. Bu alımlar 2026 yılı için planlanıyor. Tabii interview süreci, değerlendirmeler yılbaşından önce bu yılın sonunda tamamlanmış olması planlanan normal takvim ve görüşmeler şu ankilere göre farklı olarak yüz yüze İstanbul'da kurumun kendisinin yapacağı mülakatlarla belirlenecek. Hangi adaylarla devam edecekleri. 2026 yılında da bunlar kademeli bir şekilde kuruma katılmaları bekleniyor. Aile hekimi uzmanı, pediatri uzmanı ya da acil tıp uzmanıysanız ve en az 2 yıllık kamu hizmeti tecrübeniz varsa bu ilanlara başvuru yapabilirsiniz. Uzmanlıktan sonra en az 2 yıl mesleki tecrübeniz var ve 2 yılda kamu hizmetinde çalışmışsanız, bu 2 yıl kamu hizmetinde geçirdiyseniz spesyalist kadrosuyla başvuru yapabilirsiniz. Ya da size gönderecekleri iş teklifi spesyalist düzeyinde olur. 5 yılın üzerinde uzmanlık tecrübesine sahip ve en az yine 2 yılı bunun kamu hizmetinde olmak şartıyla böyle bir uzmanlığa sahipseniz de bu kez gelecek olan iş teklifiniz konsültan düzeyinde olur. Tabii konsültan ve spesyalist düzeyindeki farklılıklar hem alacağınız ücret hem bir takım sosyal haklarınızın konsültan olanlarda biraz daha iyi olması anlamına geliyor. Bunun yanında tabii konsültan hekimlerde bir de İngilizce birinci ya da ikinci isim düzeyinde olacak en az iki tane yayınınızın olması gibi bir şart daha var. Bu yayının en az birisi research olması gerekiyor. Diğeri case olabilir. Ya da ikisi de research olabilir ama ikisi case olması kabul edilmiyor. Birinci ya da ikinci isim olmanız gerekiyor. Ve İngilizce olarak yayınlanmış olması şartı var. Bu dergideki yayınlama sürecinizde kurum eğer <clears throat> interview aşamanız olumlu geçtiyse, CV'nizi olumlu gördülerse bu yayın aşamasında biraz daha size esneklik tanıyabiliyorlar. Yani zaman verebiliyorlar. Katılana kadar ki sürede bunları tamamlayabilirsiniz. Katıldıktan sonra yine bir yıla kadar bu sürede tamamlamanız isteniyor. Ama nihayetinde bu yayınların olması gerekecek ilerleyen dönemde. Şartlarınız uygunsa bu dönemde başvurularınızı yapabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi katılımlar 2026 yılı, önünüzde daha zaman da var. Değerlendirme süreci vesaire derken aslında İngilizcenizi geliştirmek için veya bu Türkiye'deki durumları planlamalarınızı netleştirmek adına zamanınız olacak. Herkese bol şans.